Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Survival'a yeniden başlıyoruz ama Deniz'le. Arkadaşlar bu yeni skinim bu arada.
Merhaba.
Artık böyle takılacağım. Arkamda yetmiş dokuz yazıyor, benim sevdiğim bir numara kendisi. Bakalım, böyle açtık bir server'ı, düz hiçbir şeye daha bakamadık. Zaten bakmakla uğraşmak istemedik. Hemen şöyle hız kesmeden başlayalım. Deniz ilk ağaca koştu. Ben de şu anki ağaçlara koşacağım. Buralar arkadaşlar çölle başlamış biraz. Güzel bir yerde başladığımızı söyleyemem açıkçası. Ama daha güzel olacak, ondan eminiz. bir nokta on yedi nokta bir olarak oynuyoruz. Yeni versiyonlar geldikçe de arttıracağız arkadaşlar. Neden videolar gecikti, neden bu kadar uzun sürdü, onun da hemen şeyine geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar biz yazlığa gelmiştik, tatil vesaire derken hem o uzadı hem benim bilgisayarımda sorunlar çıktı. Yani sürekli bir dert oldu, misafirdi, şeydi derken her şey allak bullak oldu açıkçası. Biz de şimdi Deniz'le hazır vakit bulmuşken buna başlayalım dedik ve ardı ardına hız kesmeden bu seriyi devam ettirmek istiyoruz. Bu arada arkadaşlar bazı yorumlarda falan arkadaşlara demiştim, bazı farmlar var, onlara da yapacağım diye. En kısa zamanda onlarla da ilgileneceğim, bunu da söyleyeyim. Şimdi hemen direkt klasik Minecraft Survivor ile başlayalım. Deniz, ben crafting yaptım. Sen de yaptın herhalde. Hemen şöyle bir kazmamızı yapalım. Şurada ilk yerlere bakalım bakalım. Güzel bir şey var mı? Hiç kaya şey gördün mü Deniz?
Hı. Burada inek varmış.
Tamam. Arkadaşlar biraz Deniz'in sesini duyamıyor olabilirsiniz. Yani aynı odayı paylaştığımız için burada aynı mikrofon paylaşamıyoruz. Çünkü Deniz'in klavyesinden çıkan ses olsun şey olsun aşırı videoyu bozuyor. Deniz'in bu yüzden sesli konuşması lazım. O da Deniz'in şeyine kalmış. Deniz'den rica edin. Benden değil. <laughs> Deniz neredesin?
Ee, o bölgeye yakınım.
Ben taş buldum. İkimize de alacağım yeterince.
Taş arıyor.
Taş mı arıyor, <laughs> ciddi misin? <laughs> Mükemmel ya. Tamam, ben sana buradan topluyorum. Arkadaşlar Deniz komple madenler bulmuş. Madenler dizisi ama taşa ulaşmadan madenler çıktığı için hiçbirini toplayamıyor şu an. O zaman ikimize de balta, balta kazma kürek olarak yapıyorum. Zaten kılıç yapmıyoruz. Arkadaşlar kılıç artık çok gereksiz bir hal aldı. O yüzden çok da umursanacak halde değil. O yüzden biz de böyle devam edeceğiz. Neyse, bu kadar yeter şu anlık. Evet, denizin yanına kadar da yürüdüm hemen. Buraları kestim bu arada, onu söyleyeyim. Ee, bizim burada inekler falan var. Onları top yani öldürmemiz gerekiyor az çok. Çünkü buraya yerleşmeyiz. Çöl arazisi. Deniz de burada bir yerde tahminimce. Neredesin lan?
Aşağıdayım aşağıdayım.
Sen nereden aşağı indin? Ha, buradan. Yo, buradan da inmemişsin. Deniz neredesin?
Daha demin üstündeydim ya. Üstündeydim.
Ciddi misin?
Evet.
Ha, buldum ben seni. Sen te buradan inmişsin.
Şimdi Deniz aşağıda bu madenlerden bahsediyor bu arada.
Crafting'imi çaldım.
Evet şöyle koyacağım. Sana veriyorum. İstiyor musun taş malzeme?
Yaptım ben hepsini.
Ha, yaptım mı? Tamam o zaman ben de kendime yapıyorum.
Kömür de kaçtım. yirmi altı tane kömürüm var.
Şöyle biraz da çubuk bulunsun elimizde. Kömür buldun mu?
yirmi altı tane.
Güzel. Daha iyi. Hemen şunları da yaptık. Tamam ben bu kadarla devam ediyorum.
İki tane ocak yaptım ben madene ince diye.
Sen crafting'ini al. Ben de ocak yapacaktım da şey yapmadım. Neyse tamam.
yirmi tane şeker kamışım var. Şu çölden şeker kamışı topla.
Tamam. Şuradan çıkalım o zaman. Gel yavaş yavaş. Nereden devam etsek sence? Şuralar sanki daha şey.
İnek keselim ya. Yemek falan.
Aynen aynen. İnek kes zaten.
Deri de.
Yavrusu varmış ama üzgünüm dostum. Lag girdi server'a bu arada.
Bende bir şey yok.
Lan. Bunları düzelteceğiz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere daha Minecraft'ta şey gelmedi. Yani bir nokta on yedide aynı lan üzerinden oynama gelmedi. O yüzden kasmalar oluyor illaki. O serverda oynuyoruz şu an. Yani serverda başlattık ama daha da güzel olacak. Buna inanabilirsiniz. Deniz gel şuradan düz gidelim artık.
Hı hı.
Şeker kamışlarını falan alırız. Düzgün bir arazi bulmamız lazım. Arkadaşlar şeker kamışlarını ilk etaptan toplamak istiyoruz. Çünkü hani kitaplık vesaireyi önce halledeceğimiz yerler olacak. Heh, aldım ben. Nerelerdesin? Heh, arkadasın. Ben buradan düz gidiyorum. Biraz çölü aşmamız lazım.
Tam geliyorum. Kaktüs toplayalım mı?
Aha. Deniz akasya yeri. Yok yok gerek yok ya.
Tamam.
Çok kaktüs işimiz yok. Ha, gene alacaksan al bir iki tane. Olmadı üretiriz. Akasya'ya geldim. Burada koyunlar falan var. Demir topladın mı hiç?
Yok.
Ee, neyse o zaman öldüreceğiz. Lan yün çıkmadı sandım bir an, dedim nasıl oluyor bu? Allah Allah, Deniz vuramadım. Heh. Mükemmel. Güzel. Bende dört tane yün var Deniz.
Ben bir tane maden girişi buldum.
Nerede?
Şeyi atıyorum sana. Ee, koordinatı yaz söylüyor.
Koordinat mı açacaksın şey mi? Buralarda mısın hani? Akasya kısmına gelmiş miydin?
Akasya kısmına geldim.
O zaman şu civarda bir yerde olabilirsin.
Madene direkt girmiyorum. Taş şey kömür kaç.
Neredesin tamam, beni de alaydın keşke.
Ee, söylüyorum. yüz seksen sekiz altmış yedi iki yüz altı.
Öyle. İlla öyle aratacaksın mı? Kaç?
Ee, yüz seksen sekiz.
Oo ben hiç oraya gelemem, sen gelirsin. Neyse arkadaşlar biz devam ediyoruz.
Maden ama ben madene girdim.
Evet arkadaşlar şu an Deniz'i öldürebilme ihtimallerini izliyoruz. Deniz kaç kaç arkandayım. Deniz'i bulmaya çalışıyordum. Yukarıda hiç hoş şeyler olmadı. Beni vuruyorlar şimdi Deniz.
Ben görünmez mi oldu diyecektim. Buradaymış.
Kilimi çaldı.
Yapacak bir şey yok. Gel şuradan aşağı inelim mi? Ya da burada mı kalalım? Güzel bir atraksiyonla başladı. Hazır gece olmuşken. <laughs> Torç mu koyuyorsun yerlere?
Evet.
Mükemmel. Oha, dört tane zombi geliyor.
Şurada maden var. Gel şuraya girelim.
Koş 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 koş. Senin canın full mü?
Yemeğim var.
Ah iyi bari ölme de. Şimdi gir içeri. Burada bir şey yokmuş açıkçası ama. Ben burayı kapattım bu arada.
Buradan da aşağıya gidiyor. Ya buradan gidelim.
Şimdi burada demir vardı. Aldın değil mi kapının Tamamdır.
Evet.
Aşağı mı? Aşağıdayız. Kömür biraz toplamış arkadaşlar Deniz. Onları da kullanacağız. Ben de aynı şekilde bunları kullanacağım.
elli yedi tane var.
Kaç tane?
elli yedi.
Oh, sen bayağı toplamışsın. elli yedi dedi arkadaşlar, eğer duyulmasa diye tekrar edeyim bir de. Neyse biz de aldık o zaman yedi sekiz tane. E kendime biraz torç yapayım o zaman. Benimkileri öyle kullanalım. Lan ne oldu?
Tam aynı yere denk geliyormuş burası.
Ha.
Aşağıya mı oradan mı?
Arkadaşlar buradan mı? Burada da pek bir şey yok herhalde.
Şurada alt taraf. Ben düştüm artık burada.
Arkadaşlar dediğimiz gibi serverdan dolayı bazı kasmalar oluyor. Onları da halletmeye çalışacağız. Olmadı kendi internetimizden kullanacağız diyebilirim. Hatta Deniz şu an öyle yapıyor. Burada biraz kasılalım. Biraz demir falan. Heh, ben buldum mesela. Deniz burada bayağı demir var.
Tamam, ben ocak koydum ileriye.
Tamam, solda da var, altında da var. Uf, Deniz ben gidiyordum. Bir canım var, bir canım var, bir canım var.
Yemeğin var mı?
Şu an
Çiğ et niye yiyorsun? Al şunları. Arkana attım.
pişiremedim. Neyse ben biraz <laughs> kurlayayım. Creeper nasıl fark etmedim? Hiç anlamadım. Ama aklım çıktı, açık konuşayım. <laughs> Uf. Direkt o zaman kalkanla biz başlayalım. Nereye koyun ocakları?
Arkada.
Hı, tamam. Buraya da koyalım. sekiz tane demir attım. Şunları da yiyelim. Deniz vermişken hazır da.
Tahtan var mı odun?
Var.
Ha.
Ne yapacaksın?
Kalkan.
Ha şey yap. Ha burada Deniz gel.
Nereye? Ne için geliyor?
Oradan devam et, demirler var. Gel onları da toplayalım. Fazla oldukça geliyorum buradan. Creeper gelecek diye bak nasıl bir paranoya başladıysa bende. İzlemeye başladım artık etrafı.
Şunları da aldık mı hemen geri geleceğiz. Bakalım. Şöyle kaç tane oldu? on beş tane demir buldum buradan. Biraz daha bakıyorum Deniz ilerlere. Şurası üstüme devrilmeden. Oğlum burada da demir var ya. Acayip şey olmuş artık. Hani oyunda demir sanki yani toprak gibi bir şey olmaya başlamış.
Demir damarı bulmuş burada.
Bu demir damarı değil ya Deniz. Bildiğin bütün yol boyunca.
Al abi.
Ne?
Şey demir kazma.
Ah sen geldin mi? Tamam. Hemen ona geçelim. Hızlı hızlı. Arkadaşlar benim bende de eskiden vardı. İçinizde de olacağını düşünüyorum. Taş kazma kırılmadan niye buna geçtim <laughs> falan diyecekler olacaktır. Ama önemi yok. Demir dediğim gibi çok fazla çıkıyor.
Tahtaları atsana bak.
Ha, al. Hatta dur, crafting var. Şurada yapalım.
Crafting'im orada var.
Ha, burada var. Al. Koydum. Şurada ileriye bakıyorum ben. Oo, burada da var daha. Burası ama son.
Al abi attım.
Bitti. Yerde mi?
Crafting'inin yanında crafting'i de alırsın. Ben de diğer demirleri almaya gidiyorum.
Tamam. Okey to.
Geri kalan demirleri pişirmeyeceğim. Şey ederiz. Ee, gitti bir yere gideriz orada pişiririz.
Zırh falan yapalım ama ya. Yapılabilecek kadar var mı? Zırh yapılabilecek kadar bir şey yerde mi?
Chest plate var. Yaparım bir tane.
Heh, tamam. Chest plate yapalım birer tane. Sabah olduysa da şeye gidelim. Artık şöyle köydür vesairedir. Bir barınaktır. Güzel bir yere geçiş yapalım. Şu an göçebe hayatta başladık tabi. Ama değişecek bu ya. Devran dönecek. Bulacağız o yeri. Ama şöyle güzel bir yer arıyoruz gerçekten. Hani nasıl diyelim arkadaşlar, videoyu böyle bayağı bir süre devam ettirmek istiyoruz. Hani bütün yapımlar, bütün her şey bitse bile bir yerden sonra devam ettirebilecek seviyede. Deniz bu arada aşağı doğru gidiyor ama sen burada bir şey düşürmüşsün.
Sana kazma attım da. Sana chest plate atıp duruyorum, kaçıyorsun ya. Al şunu.
Ha pardon, sorry sorry. Ara, I am sorry sorry. Nasıl geçti lan orada? Ha, yandan yer varmış herhalde. Şunları da buradan, aha yukarıda yer var. Şunları da kırıyorum. Arkadaşlar bizim böyle bir oyunda Minecraft'a başlıyorsanız ilk isteyeceğiniz şeyin şu olması gerekiyor. Bir spawner bulmak. <laughs> Spawner her türlü kurtarıcıdır ya. Diamond seviyesine insek mi sence? Ha?
İniyor.
Dur seni boğuyorum galiba, benim hatam. <laughs> İyi var, yanından da ben iniyorum.
İndim.
Okey. Sen düz, ben buraya. Demir buldum lan gene. Tek attım.
Bir tane oda yapalım da öyle gidelim.
Ne odası? Şey mi? Sistem mi?
E, set madenciliği yapacağız ya.
Ha, shared mi yapalım? Bence burada yapmayalım. Bir, bir düz gidelim. İlk yer bulan söylesin.
Okey.
on ikideyiz. Okey. Tamam. Siyah taşlardan buldum.
Redstone buldum.
Siyah taş buldum Deniz.
O kara taş değil ya. O, o senin diğer taşlar.
Ha, o değil, o değil, onu biliyorum.
Hı.
Şimdi şöyle biraz kazalım arkadaşlar. Yer bulunca geri gelelim. Ve arkadaşlar ben bir yer buldum. Deniz gel buraya. Bayağı büyük bir yer buldum. Üf. Oğlum buradan her şeyi alırız lan. Bunu alamıyorduk değil mi? Cık, tüh. Bir an unuttum çünkü de ondan baktım. Şu redstone'ları falan alalım. En başlarda işimize yarar bunlar. Baya güzel yer çıktı lan Deniz. Şu an şanslı ilerledik. Demirler var, onları almaya yeniden çıkarız. Şöyle bir elimizde ha, taş varmış zaten. Yukarıda demirler falan da var, onları da alırız.
Demirimiz yeterince var ya.
Şu an var gerçi, evet dediğin gibi.
Gittiğimiz yerde de toplarız.
Ya zaten köy möy bulursak ben Iron Golem spawnlarını basarım daha en başlarda. Bu seri arkadaşlar Deniz'le beraber olacağımız için malzeme kasmamız, şey yapmamız, bir de hız, videoların hızlı gelmesi ciddi anlamda faydalı olacak. Bizim ilerleyişimiz açısından. Ee, bakalım buralarda başka neler bulacağız. Keşke şöyle bir dungeon mangeon bir şeyler bulsak. Pek bir şey çıkmadı gerçi lan. Şimdi bakayım ben şöyle bir on birdeyiz. on ikideyiz. Okey. Bunlar arkadaşlar bu siyah taşlar, daha sonra kara taşlar daha şey kırılıyor. Hani nasıl derler? Yavaş kırılıyor. Yani normal cobblestone'a göre bir de böyle orları çıktı. Mesela demir olarak çıkıyor. Ya aynı şey, sadece biraz daha zor kırılıyor. Sebebi bu, başka bir şey yok. Hani pek bir numarası yok açıkçası. Ha, gösteriş açısından güzel duruyorlar. Ben beğeniyorum. Şöyle. Sen nerelerdesin Deniz?
Lapis buldum ondan kaç.
Lapis mi? Tamam.
Hiç bakır almıyorum ya. Pek işe yaradığını düşünmüyorum.
Bakır mı? Ya şu anlık bir oyun bir şey getirmedi onlar için. Sadece planör falan yaparız. Planör müydü o? Dur, yanlış söylüyor olabilirim. Yanlış söylüyorsam sorry.
Planör çok farklı şey.
Ne? Planör evet, bana da farklı bir şey olarak geldiği için öyle dedim.
Planör. Şu şey süzülmene yarayan şey değil mi planör?
Hmm. Bir an yok o değil de başka şey.
Ya da elmas olur.
Neyse sonra çıkalım. Arkadaşlar yukarı biz çıkalım. Ondan sonra videoyu devam ettirelim ya. Şuradaki demirleri de ben alayım en iyisi. Arkadaşlar şu an tam çıkıyorduk. Deniz yukarı çıkarken Mineshaft buldu. <laughs> Yani şuradan <laughs> beraber yukarı çıkıyorduk. Bir anda Mineshaft buldum dedi. Şöyle bir çıkalım bakalım nasıl bir şey bulmuş.
Ee, bir sol taraftan çık da şuradan çık da ben onun için yol yaptım sana.
Ne?
Şurada yol yap.
Ha.
Boşuna kırmazsın, direkt çıkarsın.
Aynı yere denk geldi.
La ne yapıyorsun?
Kastetini anlamadım demek ki yapacak bir şey.
Bak şu, şu yukarısı yukarısı. Gel şuraya. Gel şu yanıma gel yanıma.
Ha.
Ha, buradan çık yukarı.
Ha oradan. Oğlum ben ne, ne diyor bu diyorum ya. Evet. Harbi tek atmışsın lan. Tam ortadan çıkmışsın. Yuh hayvan herif.
Ee, burası yukarıya çıkıyor. Yukarıya gitmiyor.
Evet, onların hepsini sana verdim. Bu arada ben torç yapamıyorum.
Ee, tahta var ya etrafta.
Gelsene biraz torç.
Abi burada nedir? Abi gel gel gel. Portal yeri buldum galiba.
Ne oldu lan? Ne portalı?
Çıktığın yere gel. Gel.
Oğlum ciddi misin lan?
Takip et. Yani nether bloklar falan var burada. Kesin burada portal vardı.
Evet yukarıda.
Gel şurada. Gel bak şurada yol var.
Neredesin lan? Bir yavaş dur lan.
Ha, gel şuraya.
Kaçıp duruyorsun sürekli. Yukarı kazdık mı bence şeye çıkıyoruz.
O sandığı istiyor. Ha vurdu. Sandığı hiçbir şey almadım.
Oh. Tamam bakacağım.
İpeksi dokunuşumuz. Şurada altın bloğunu alıyorum ben.
İpeksi dokunuş, altın çapa, mükemmel. Demir külçeleri.
İki tane altın blok var. Birini aldım.
Al onları. Ben istersen kapayım mı aşağıya? Şey yapacaksın mı?
Aldım aldım.
Almışsın. Çok güzel başlangıç. <laughs> Rayları da çörsek mi?
Yaparız be.
Bir kova yapsan zaten su döksen dağılıyorlar değil mi?
Abi, toplamaya gerek var mı gerçekten?
Ne bileyim benim hoşuma gidiyor. Bu arada gerçekten tahta lazım biraz. Var mı tahta üzerinde?
Abi şurada tahtalar var ya, kırsana.
Toplayayım mı illa? Sana vurdum bu arada, sorry.
Bende de şey var. iki tane kaldı.
Lan. Tahtan bir sana geldi.
Al ya. Hepsini al şuraya.
<laughs> Hepsi bu muydu?
He.
<laughs> Mükemmel. Şimdi sen oradan gidiyorsun. Ben buradan bakayım bakalım. Ne bulabileceğiz.
Orada bir şey yok. Geliyorum.
Ben buradan bir devam ettiriyorum kendime. Şuradan bir yokuş var. Demir toplayalım mı daha ya?
Benim üzerimde otuz beş tane demir var.
Bende bir, bir stack var. Artı kaç tane? on beş mi olacak? on dört mü?
Hadi neredeyse iki stack diye Yeter bu oyun başlangıcı için.
on dört. Yani.
Sonra tekrar toplarız. Aşağı inen bir yol buldum ben, oradan ineceğim.
Ben de yukarı çıkan bir yol buldum. Oraya gidiyorum.
Yukarıya pek çıkmaya gerek yok gibi geldi ya. Sandık bulursun da.
Lan ödüm patladı. Bana bakıyorlarmış.
Aşağıya giden yolda bir şey yok.
Ya ben de şuralara şey için bakıyorum. Sırf sandığından değil de. Hani güzel bir şey falan çıkartırız diyecektim. Sandık buldum.
Elmas çık. Şey ben.
İsim etiketi buldum Deniz.
Güzel güzel. İyi başladı.
Mükemmel bir başlangıç abi ya.
Köy şimdi çıkarken de köy buluruz. Üf.
Bunun üstünde muhtemelen köy vardır. Genelde bunlar köylerin altında oluyor. Yani kendi arkadaşlar kendi yaptığım bir şey bu. Denemelerim sonucu böyle bir şeye vardım. Yani çok az ihtimalle köy uzakta oluyor ama yine yakınlarda bir köy mutlaka bulunuyor. Yani bunu birkaç kere denedim. Save dosyaları falan açıp açıp denedim. Yani gerçekten de öyle bir şeye vardım diyebilirim. Ben güzel bir şey olunca devam ettiririm isterseniz. Arkadaşlar biz baktık yeterince bizce. Yani fazla da bir şey yok. Artık böyle dışarı doğru çıkalım diyoruz. Yani sonuçta başka da bir şey bulamayacağız muhtemelen. O zaman biz çıkış yoluna başlayalım. Arkadaşlar çıktık sonunda. Ama gece. Deniz'in ismini şurada bir yerde görüyorum. O da <laughs> çıkıyor muhtemelen. Hadi Deniz yapabilirsin.
Ne vuruyorsun? Baltayla vurdum bir de ölüyordum.
<laughs> Bir şey olmaz. Ben buradayım.
Üç buçuk kalp kaldı. Ne sen buradasın?
Ye ye bir şeyler ye. Veremeyecek.
Ver tabi.
Al. O zaman arkadaşlar yani madenimizi kastık. Şuraya bir kurulalım Deniz'le. Videoyu da bitirelim yani. Yani Deniz torcun falan varsa şu köşeye falan koy da fazla kimse yaklaşmasın bize. Şimdi şuraya bir kurulacağız arkadaşlar. Deniz fırınları falan koy istersen. Demirleri falan ısıtalım. Ondan sonra sabah olduğunda yola çıkacağız. Ama videoyu tabii ki burada bitireceğiz arkadaşlar. Elimizde neler var neler yok. Onları da biraz gösterelim sizlere. Ee, şunları da ben doldurayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki stek demirimiz var. Hatta fazladan da var diyebiliriz. Şu an her şeyi Deniz bayağı topladıklarını falan attı bana şu an. O zaman arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.